Yenge.
Kurtarlar nerede? Kurtarlar nerede?
Kenarda. Başkan oluyor. Merdivenlerini
Alacağım. Buradan bağlayacağız.
Anne.
Erkan, devam et.
Anne, anne.
Nerede bırakırsalar mı? Neredeyim? Neredeyim?
Orada köpek ondan Gel.
Giderken beni görmeden gitme. Bir emanetim var. Ha. <laughs>
Eyvallah, sağ ol.
Hadi kızlar. Şöyle aranızdan geçeyim.
Tabii ki.
Evet hocam.
Amin, sağ olun inşallah.
Hadi Sabahattin.
Ersin baba yapacağım. Buraya iştirak eden uzaktan yakından tüm cemaatimize teşekkür ediyoruz. Hepsinin ayaklarına sağlık. Allah razı olsun.
Açılış yapacak neyse.
Daha kadınlar var. Efendim? Dur, dur, bağlayacağız, bağlayacağız. Bağlayacağız. Şey. Düşürler, düşürler. Düşürler. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yanlış ayakkabı giyen var mı arkadaşlar? Arkadaşımızın yan... Herkes ayağına baksın. Bir de şöyle bayanlar çıkacaklarmış. Şöyle hafif bir şey yaparsanız.
Bayanlar.
Var bak bir tane yanlış giyen.
Varmış mı?
Var bir tane.
Tamam, gelsin buraya.
Gelsin, takas yapalım.
Tamam, bu, bu, tamam.
Hocam dün benim ayakkabıyı da yanlış giydiler. Ne yapacağız şimdi?
Onları bulacağız. Onları da bulacağız.
Tamam.
Dedeye bak.
Ses yap bakayım mı? Şey gelecek. Ama
Yeni yeni.
Geliyor mu ses? Bir iki yap bakalım.
Çanta yok mu çanta?
Bir iki.
Çanta yok mu çanta?
Yok. Dışarıya hoparlör taktım. Onun da ses az geliyor.
Ç- çanta yok mu içeride? Hocaların çantası yok mu?
Ben iki dakikada. Kadınlar çıkana kadar cihazı alsam ben burada.
Hoca, ho- hocaların hocaların çantası yok mu?
Bak dışarı hoparlörün sesi hiç gelmiyor ya. Ya bu sabah gelmedim bak bunun sesi.
E sabahleyin var diye onun sesi de Eymen bağırdı.
Sabahleyin var da buradan birine ayar yapıyorsun. Bu defa o kesiliyor. Bir şey oluyor. Baba pil aldıydım buna ama ne? Ne oldu pili?
Bir evde ben.
Tamam. Evde mi o zaman? Tamam boş ver.
Ben gidip nasıl alacağım şimdi? Eymen nerede? Eymen'i yollayalım az.
Dur dur İsmail şey almaya geldi.
Yok yok. Benimki de şey. Ceylan gelmesi lazım. Olmaz.
Ha tamam ağzından yapar.
Ya Ceylan gel ya.
Hadi.
Bana.
Tamam.
Sesli, sesli.
Aldıralım mı?
Lüzum yok.
Sesli.
Lüzum yok, lüzum yok.
Sesli.
Tamam.
O zaman tamam.
Tamam.
Sesli. Şimdi şey şöyle e, Sebahattin şöyle biraz açık tutun ki e, herkes yanaşsın şeye, makasla kesme.
Tamam.
Buraya çok az kişi gelir.
İstiyorsan uçlarından tutalım onları muhtarım.
Uçlarını tutalım tabii.
Tamam.
Eymen sen bir ucundan tut.
Eymen.
Baba oradan şeyi açmamışsınız mekanizmayı.
Boş ver, boş ver. Sen tut şunun ucunu.
Şöyle, şöyle getir, şöyle getir.
Tut oğlum şöyle.
Şey, ya Eyüp sen şey
Sebahattin, Sebahattin.
Efendim.
Fatih nerede?
Şöyle getir abiciğim. Şöyle getir.
Tamam.
O,
Gel biraz
İçeriden,
çek, çek.
güneşe doğru.
içeriden şeyi açmamışsınız.
Ha?
Geç.
İçeriden
Tut oğlum.
Şş.
Açık oğlum açık.
Dur, açık, açık, açık. Bu tarafa gelin.
Açık açık.
Biraz daha.
Az geri gelin, bayanlar çıksın o zaman aradan.
Oğlum bir kişi daha.
Şöyle, bir kişi daha şöyle aç, açın şunu.
Nerede oğlum senin arkadaşların?
Şey yapsanız da kadınlar çıkıyormuş.
Tamam açacağız. Dur, dur bayanlar çıksın.
Biraz açıkta tutun şeyi. Yapalım.
Evet. Ali tamam.
Halil evladım. Evet hocam. Var mı çıkacaklar?
Ahmet tut ucundan da oğlum.
Tutsanıza biriniz muhtar konuşuyor.
Ahmet.
Tut sen
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya bana tutturuyorsunuz ya.
Muhtarım buyurun siz bir konuşma yapın.
Evet. Şimdi
Siz
Şöyle
hocam
çıkmayacaksanız sizi bekliyoruz. Çıkmayacaksanız bekliyoruz. O zaman içeride mi duracaksınız?
şimdi e, sayın
Tamam o zaman. Tamam. Tamam.
Evet.
Hocam.
misafirler, öncelikle
Dur. Bir dakika. Bir dakika geçeyim.
tamam duyulur mu duyulmaz mı? Boş, benim sesim iyidir, kuvvetlidir.
Hadi Sabahattin.
Buraya iştirak ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bu caminin yapımında, yapımında emeği geçen başta Hacı Babam Kadir Oruç ve mahalle komşularımız, buraya uzaktan yakından camimize bağışta bulunan herkesten Allah razı olsun. E, açılışımıza iştirak eden değerli başkanlarımıza, e, değerli müdürlerimize, tüm misafirlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Benim diyeceklerim bu kadar hocam. Başka burada söz almak isteyen varsa
Yok. Kadir Bey'i, Cüneyt Başkanı.
Evet, şimdi
e, Kadir Başkanım, Cüneyt Başkanım.
Biz görevimizi yapalım.
o zaman öncelikle ben biraz müdahale olayım mı?
Tabii hocam.
Başkanlarımı buraya alayım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımı, Süleymanpaşa Belediye Başkanımı, İl Başkan Vekilim buyurun.
Evet değerli hazırın. Allah'a hamdü senalar olsun ki Rabbimize secde edilen Kabe'nin bir şubesi olan camiyi açmak için burada buluştuk. Ben inşallah dua yapacağım ama e, başkanlarıma da mikrofon vereyim. İnşallah birkaç kelam etmek isterler.
Tabii.
Kiminle başlayayım?
Tabii.
Başkanım evet. Buyurun.
Hocam küçük olan benim.
Estağfurullah.
O yüzden ben başlayayım. Son sözü Büyükşehir söyler.
Boş ver ya.
Ee, öncelikle Allah herkesten razı olsun.
Kapat.
Her kim ki Allah'ın bu güzel evinin yapımında zerre kadar katkı sağladıysa e, Yüce Mevlam her iki cihanda karşılığını göstersin.
Yaptım bunu.
E, bu hayırları yapanlar evlatlarıyla imtihan olmasın. E, sevdikleriyle birlikte kıyamete kadar mutlu ve huzurlu yaşasın diye ben de dua etmiş olayım.
Abi.
İnşallah darısı e, bütün köylerimizde, bütün mahallelerimizde e, olmuş olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çektiremeyeceğim fotoğrafı.
Değerli başkanıma da vereyim. En sonunda siz tek.
Ben de e, emeği geçenlerden Allah razı olsun diyorum. Dünyada Allah'ın evlerini imar edenlere e, ahirette de Allahu Teala e, saraylar imar edeceğini e, vaat ediyor. Hayırlı ve mübarek olsun diyorum. Vaktinizi almamak adına. Buyurun değerli.
Değerli müftüm, Sayın Belediye Başkanım, sevgili ev sahibi muhtarım ve bugün bu caminin açılışına katılan değerli Müslümanlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Güzel bir gün, güzel bir caminin açılışı. Çok da e, duygulu oldu. Ben Sebahattin muhtarımı ve bu caminin bu hale gelmesine emeği olan herkese Allah razı olsun diyorum. Bol ibadetler diliyorum ama şimdi burada Sayın Hocamla, caminin hocasıyla Sayın Muhtarıma bir görev düşüyor. Cami güzel, yapmak da güzel. Bugün cami full dolu. İkindi bu caminin dolu olması lazım. Sabah namazında özellikle. Ve de ve de cuma namazlarında.
İnşallah. İnşallah Sayın Başkanım.
Şimdi ben bu görevim var şimdi. Hiç anlamam. Burasının bu cami, e, camimiz yüz doksan iki kişi sayısını aldım. Sabah namazı on dokuz kişi olacak.
İnşallah.
Bir de ben yirmi.
yüzde on. İnşallah.
Hadi, hadi, hadi
Açık net bir şey.
İnşallah.
inşallah.
Ben de Cuma'ya da geleceğim.
Haberleşelim, haberleşelim başkanım.
Bak bir bak başka muhtarım.
Evet.
Bir ay boyunca şimdi Allah kısmet ederse ocak çıkana kadar her cuma ve sabah namazı buradayım. Ona göre her cuma ve sabah namazı. Cuma günleri.
Evet.
Cuma günleri. Biz de buraya yirmi kişi en azından toplayacağız. Saygıdeğer hanımefendileri de sabah namazına bekliyoruz. Daha güzel bir şekilde camimizi şenlendireceğiz.
İnşallah başkanım.
Allah e, hepinizden razı olsun.
Sağ olun.
Güzel günler olsun. Bol bereketli bir tarım olsun. Hepinize sevgiler sunuyorum.
Amin. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Evet, değerli misafirler, güzel temennileri dinlediğiniz başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi, evet, bir tane ben hakkımı muhtara veriyorum. Hadi, ben muhtara veriyorum. Ben elimde mikrofon var ya, ben bunu kullanıyorum.
Hocam sağ ol, var ol. Hakkını helal et.
Estağfurullah. Hadi
Hadi.
Hayırlı olsun ya Allah, ya Bismillah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Babam gel babam. Sen de gel buraya babam.
Evet.
Gel babam sen benim yanıma.
Basın diyor ki bana bakarak kessinler diyor.
Gel babam. Hadi, hadi babam.
Hadi.
Sen tut, sen tut babam.
Haydi ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. En büyük kimde kaldı?
En büyük Eymen'de kaldı.
İrfan abi de kaldı, İrfan abi.
Tut Eymen.
Hayırlı olsun. Allah muhafaza.
Evet. Hayır, hayırlı uğurlu olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Allah emeği geçenlerden razı olsun.
Allah hayırlı olsun.
Akabinde değerli kardeşlerim inşallah ikram var diyordu muhtarımız.
Evet, ikramımız var.
Var geçmediyse
İkramımız var. Tamam, ikramımız var. Bu tarafa doğru.
var mı?
Sayın Muhtarım nereye geçiyorsun?